Adını ikinci tura yazdırdı. Bakın Ali İhsan Batmaz kasnaktan ve paçadan çalışan isimdi. Dışarıdan kasnağı iyi yakalayan Mustafa Taş bir anda karşı hamle yaparak bakın ayak
Katılıyor.
Tekten kapmış Furkan Durmuş Altın boyunduruk da karşılıyor İsmail Koç. Bakın paçaya girmek üzereyken karşı hamle ve burada açık düşme var.
Açık düşme var orada. Açık düşmüş.
Yavruda açık evet.
Koç yani De bir spor yaralanması yaşamış orada.
Ali Yanatma koltuk altı geçip sırt aşağı bir yeniş yapıyor sevgili seyirciler. Muğla'nın tek baş pehlivanı Ali Yanatma burada galibiyetini ilan et. Ve şu anda Nedim Gürel rakibini bastırmak üzere mi? Hayır. Rakibi direniyor Nedim Gürel sevgili seyirciler, bastırıyor. Baş pehlivanlıkta Nedim Gürel adını ikinci tura yazdırıyor sevgili seyirciler. Kasnakta Ünal Karaman'ı bastırmak üzere ve bastırıyor. Ali Gürbüz sevgili seyirciler. Yaklaşık bir saattir mücadele etti ve sonunda Çorumlu Ünal Karaman'ı yenerek adını ikinci tura yazdırmayı başarıyor. İşte bakın Şahali soldan sarma. İsmail Balaban tam dış kasıktan üzerine sayvant yaparak Şahali Kurt'u burada şu anda ele geçiriyor. Cengizhan Şimşek dış kasıktan bakın sırt aşağı yeniş yağlı güreşti, işte böyle olur sevgili seyirciler. Cengizhan Şimşek dış kasık paçayla İsmail Erkal'ı yeniyor. Adını ikinci tura yazdırıyor. O Kanal 15 ve Lider Haber'de canlı olarak mekanlarınıza yansıyor. İşte tekten kaptı bakın. Burada bastırıyor ve Orhan Okulu adını 3. tura yazdırıyor. Furkan için üzüntülü diyor. Bakın koltuk altı geçti. İşte ayak kemanesi. Bakın ayak kemanesinden geri doğru çekerek ve sağ ayağını da takarak Cengizhan Şimşek Yıldıray Akın'ı böyle bastırıcılar. Bakın burada bir anda çift aldı. Dışarıdan da sağdan ayak takarak sırt aşağı yeniş yapan teknik pehlivan Fatih Atlı. Ali Yanatma'ya acımıyor. Fatih Atlı'nın Ali Cengiz'inden kurtuluş yok sevgili seyirciler. İşte Fatih.
Evet.
Evet.
Ertuğrul'un tekel kasnakta.
Evet sevgili Gökhan Günaydın. Nadir Akar bize bir mesaj göndermiş. Bülent'ciğim, Yusuf Can Zeybek'in güreşi.
Evet. Evet sevgili seyirciler, burada bir açılma var mı? Karşı hamle var. Ali Gürbüz kazanıyor. En son bastıran Ali Gürbüz sevgili seyirciler. Müthiş mücadelede gülen taraf Ali Gürbüz oldu. Ertuğrul Dağdeviren. Üzgün sevgili seyirciler. Saray içi Er Meydanı'nda Ali Gürbüz yoluna devam ediyor. Buradan kasnaktan dışarıdan da taktı. Devam eden pozisyonda Ali Gürbüz son hamleyi yapıyor ve bastırıyor sevgili seyirciler.
Evet.
Ertuğrul Dağdeviren Batu Hüseyin Gümüşalan karşılaşması ekranlarınızda, ayağında kırmızı kurdeleyle Mustafa Batu'yu ve zaten Er Meydanları'nın en uzun pehlivanı Hüseyin Gümüşalan'ı görüyorsunuz. Bildiğiniz bir isim sevgili seyirciler. Diğer karşılaşmalar. Demek bakın tek çaprazdan bir anda budadı ve bastırarak karşılaşmayı kazanıyor Hüseyin Gümüşalan sevgili seyirciler. Müthiş mücadelede Hüseyin Gümüşalan kararlılığını bir kez daha gösterdi ve çeyrek finale kalarak yoluna devam ediyor evladı Fatihan. Mücadele büyüktü sevgili seyirciler, yağmur da yağmıştı. Zaman zaman yerlerde yağla birlikte çamur da karıştı ve Mehmet Yeşilyeşil son başarıyor sevgili seyirciler. Adını çeyrek finale yazdırdı. Bakın buradan Serhat Gökmen mücadeleyi bırakmadı. Yeşil vücudunun ağırlığını vererek başı içeride kalan Serhat Gökmen'e yükleniyor sevgili seyirciler. Vücudunun ağırlığını ve esnekliğinin o avantajını kullandı Mehmet Yeşil Yeşil. Ayağını bakın çok güzel kurtardı. Sağ eli sürekli kasnaktaydı ve buradan bastıran Mehmet Yeşil Yeşil Serhat Gökmen'i yenerek çeyrek finale adını
Seyrediyoruz. Selamlar, bütün pehlivanlara başarılar dilerim demiş Bodrum'dan eczacı Orhan Kaptan abimiz.
Çift el kasnak çalışıyor. İsmail Baraban koldan çekti. Bir anda paçaya uzandı sevgili seyirciler. Sonuç çıkaramadı.
Bu kez Cengizhan'dan karşı hamle var. Sert erenseler geliyor. Bir işaret var İsmail Balaban'dan. Bir çarpışma mı oldu orada Cengizhan hamle yaparken sevgili seyirciler? Ayağında kırmızı kurdeleyle mücadele ediyor Akçaylı İsmail Balaban. Bir kez daha paçaya iniyor. İsmail Balaban karşı hamle gelecek mi? Hakem gayet temkinli bir şekilde karşılaşmayı takip ediyor. Çayır hakemleri sevgili seyirciler. Bir koltuk altı geçti İsmail Balaban ve bastırıyor İsmail Balaban. Çeyrek finale adını yazdırıyor sevgili seyirciler. Cengizhan Şimşek'i geçiyor İsmail Balaban ve son 8'e adını yazdırıyor. Evet, Cengizhan Şimşek gitti, kendisini tebrik etti centilmence sevgili seyirciler.
Sevincini hemen tribünlerle kutladı. İşte o anlar bir kez daha geliyor ekranlarınıza.
İşte bir terezi darbesi.
Hüseyin, Hüseyin, Hüseyin tezahüratları eminim sizlere kadar ulaştı. Kariyerinde bir adım daha, şimdi yarı finalde işte müsabakada bu üstünlüğü Yusufcan Zeybek'in bir kez daha ekranlarınıza yansıyor. Arkasına geçti. Dirseğini çoktan tutmuştu zaten. Umarız ciddi bir durum söz konusu değildir. Zeminin yeşil yeşil rakibini böyle teselli ediyor. İşte kazandığı an bir kez daha ekranlarınıza giriyor.
Orada Orhan'ın tırpan denemesi boşa gitti. Tabii dengesini kaybedince Mehmet standartları da aştı. 10 adet kamerasıyla bu güzel organizasyonları ekranlara getiriyor. Sağ olsun teknik arkadaşlarımız, ellerine sağlık. Yönetmen İlker Ateş ve yardımcısı Kaan Kaya'ya da teşekkür ediyorum.
İki yönetmenimiz var yayınlarda. Onlar bu görevi sizlere aktarırken paylaşıyorlar. İlker Ateş ve Kaan İnan, onların yönetiminde çok tecrübeli bir ekip sizlere bu yayının ulaşmasını sağlıyor.
Faruk, TRT her zaman farklı. Yani biz yıllarca bu çayıra geldik ama buradaki yayınlar TRT farkıyla çok farklı. 6 tane naklen yayın arabamız burada Faruk. Hangi kanalda, hangi teknik imkanlar bilemiyorum. Son derece teknolojik. Bakın, slow motion yapan kameralarımız var burada. Son derece teknik HD kameralarımız.
Özkan Yılmaz'ın bu dakikalarda yorgunluğu söz konusu. Yan kazık yan paçada kaçırdı İsmail Balaban.
Şimdi
Bu dakikalarda yorgunluk emareleri göstermeye başladı Özkan Yılmaz.
yine kasnağa doğru hamlesi dikkat çekiyor. Dizleri üzerinde bastırıyor başını İsmail Balaban. Devam diyor karşılaşmanın hakemi.
Makas aralığı yine %51 İsmail Balaban.
Kasnakta yine eli ama bu defa Özkan Yılmaz'ın kendisini uzakta tuttuğunu görüyoruz. Yine kasnağa çok kolay ulaşmaya başladı İsmail Balaban. Oturarak da yine kasnağı kendisine uzaklaştırmış oluyor İsmail Balaban'dan.
%51 İsmail Balaban, %49 Özkan Yılmaz. Yarı finale kalma özelinde, çeyrek finalde iki yiğidimiz bir kez daha paçaya uzandı.
Ama sonuç yok. Sanki bu bölümde, bu dakikalarda, bu anlarda bir yeniş söz konusu olabilir. İsmail Balaban'ın yine tüm müsabakada olduğu gibi yakaladığını görüyoruz. Bir kez daha paçasına doğru hamlesi. Yükleniyor. Bastırma çabası. İsmail Balaban tam bir üstünlük sağlayamadı. Şimdi sürdü. İndirme çabası içerisinde. İsmail Balaban yükleniyor. Özkan Yılmaz karşılık verme çabasında. Bir kez daha bacağı taktı. Halen daha tam bir üstünlük kurabilmiş değil. Bastırma çabası. Oradan oraya çevirdi. Bir kez daha şangal attı. Yine direniyor Özkan Yılmaz ama sonunda İsmail Balaban kazanıyor. İsmail Balaban da yarı finalde. İsmail Balaban Özkan Yılmaz'a üstünlük sağlayarak Kırkpınar'da 660 Özkan Yılmaz'ı yeniyor. Çok direndi Özkan Yılmaz. İnat etti adeta İsmail Balaban. İşte bu pozisyondan sonunda tam bir hakimiyet kurdu ve sonrasında da kepçeleyerek rakibini bastırdı.
Bitirici darbe oydu Faruk Tutar.
Adını da yarı finale yazdırdı.
İsmail 3 defa orada çangal denemesi yaptı ama üçüncüyü tutturdu ve rakibini bastırınca puanı aldı.
Zaten beline yerden biraz daha imtina edecektir. Her şiddetli elensenin karşılığı bir güçtür, bir efordur. Dolayısıyla gram gram bir göğüs çaprazı budadı.
Şimdi Balaban yükleniyor. Kasnağa doğru hamleler. Hüseyin Gümüşalan ne yüklendi ama. Birden açığa düşürecekti. Arkasına geçti. Attı supleksi. Kazanıyor mu? Henüz bir galibiyet çıkmadı. Bir fırsat daha mı? Üstüne gitti. Şimdi bitti. İsmail Balaban kazandı. Ne bitiriş, ne final. Hüseyin Gümüşalan iki kez attı. Kılçıkla kazanıyor İsmail Balaban. Bunu bir defa daha yapıyor.
İsmail Balaban büyük sevinç yaşıyor. Hiçbir bitirişti. İşte Hüseyin Gümüşalan uçtu adeta, yüklendi, söktü yerden. Paçadan yakaladı bir anama attı. Tam bir bitiriş olmadı, tam bir yeniş olmadı. Bir kez daha söktü. Bir kez daha attı ama tam bir tutuş olmayınca işte kontratakla kazanıyor Hüseyin Gümüşalan'ı mağlup ediyor. İsmail Balaban adını finale yazdırıyor.
Şimdi hatırlarsın Faruk, çeyrek final mücadelesinde Hüseyin Gümüşalan, Kürşat Korkmaz'a böyle bel kündesi atmıştı ama İsmail bu bel kündesinden çok iyi ama bakın paçayı yakaladı ve Hüseyin Gümüşalan açık düştü ve İsmail Balaban rakibini mağlup ediyor.
İsmail Balaban finalde, yarı finaldeki iki müsabakadan işte İsmail Balaban Hüseyin Gümüşalan mücadelesi. İsmail Balaban
İsmail Balaban! Antalya Elmalı Akçay.
Bu yıl iki finali var. Kumluca ve Kaş yağlı güreşlerinde başpehlivanlık elde etmişti. İsmail Balaban Muratpaşa'da ve Çalı'da da finaldeydi. Yusuf Can Zeybek'in bu yıl bir finali var. Birinciliği yok. O final Seka Park yağlı güreşlerinde CB Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi'ndeydi. Finaldeki rakibi Orhan Okulu'ydu. Orhan Okulu kazanmıştı İkinci ayak müsabakasını CB Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi'nde. Yusuf Can Zeybek dev organizasyonda, tarihi organizasyonda Kırkpınar'da finalde nasıl bir sonuç elde edecek? Yine zorlu bir rakibi olacak İsmail Balaban karşısında.
Kimin haddine, Avrupa'dan Çin Seddi'ne, Türkiye'den başka Türkiye yoktur. Kavağın yaprağı çoktur, üstünde meyvesi yoktur. Ey yüce Türk milleti, sizlere sesleniyorum. Türkiye, Türk'ten başka dost yoktur. Bizler Koca Yusufların, Kenan Uçaların, Kurtderelilerin, Adalı Halillerin torunlarıyız. Bizler er meydanlarında sabaha kadar güreş tutup şehit düşen akıncıların torunlarıyız. Ne mutlu bu sahalarda güreş yapan Atatürk gençliğine, ne mutlu Türk'üm diyene. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah.
Baş pehlivanlık finaline alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.
İşte İsmail Balaban. İşte Yusufcan Zeybek.
Faruk, bir küçük hatırlatma yapmak istiyorum. Biliyorsun Cumhuriyet dönemimizin ilk baş pehlivanı Arnavut Benli Abdullah'tı. Bakalım 100. yılın son baş pehlivanı İsmail de öyle sıradan bir rakip değil Yusufcan Zeybek için. 37 dakikayı geride bıraktık. Artık son 3 dakika.
Çok büyük.
Bir kez daha İsmail Balaban. Kasna hamle yok. Sonuç yine üstüne gidiyor Yusufcan Zeybek.
Ve çayır hakemi Olga İnce hemen bir pasifize ikasında bulundu ama kule bakalım.
Nasıl uygulayacak veya oradan alacak mı?
Evet.
Sonrasında daldı. Atma kaçaması içerisinde Yusufcan Zeybek tuttu. Yükleniyor. Kazandı. Kazandı.
Kazandı.
Kazandı.
Payanda yaptı.
Yusufcan Zeybek. Yusufcan Zeybek. Yusufcan Zeybek. Kırkpınar Başpehlivanı. Türkiye Başpehlivanı.
Payanda yaptı.
İşte yeni şanı bir kez daha geliyor ekranlarınıza. Duygularını samimiyetle ifade etti Yusufcan Zeybek. Daha önce başpehlivanlık güreşlerinde tur müsabakaları yapılmadan önce ve başpehlivanların büyük çoğunluğu görüşlerini açıkladılar, duygularını ifade ettiler. Yusufcan Zeybek ama farklı bir yöntem izledi. Her defasında yüksek konsantrasyonunun bozulmaması isteğiyle konuşmak istemediğini ifade etti. Ve sonrasında da kusurum varsa özür diliyorum ifadesiyle gönül aldı Yusufcan Zeybek.
En iyi peşrev Tevfik Gülten, Caner Yaykın, Ali Rıza Özkaralar.
İşte burada gerçekten de çok sağlam tuttu.
Hazır olunuz lütfen. Tevfik Gülten, Caner Yaykın, Ali Rıza Özkaralar.
Çift almıştı. Oradan yanbaşı denedi. Ve bir anda boşluğa düşen İsmail Balaban'a sağdan dalmış. Toparlanmak isterken payandayla, puandan dışında değil payanda yapmış. Net açılma var söz konusu. Ama hücumu yapan İsmail Balaban'dı.
Minik bir boy pehlivanları Ali
Ama karşılayan
Faruk Mutkan.
Akar, Yusuf Tosuncuk,
Yusufcan Zeybek ve kazanan
Bakın
Egemen Selim Demir, Enes Yasin Kalender.
Yusufcan Zeybek oluyor.
o
Başpehlivanlığa uzanıyor.
Hazır olunuz.
sol bacağını kaptırması hiç beklemediği bir tabloydu İsmail Balaban özelinde.
Minik iki boy pehlivanları Hasan Hüseyin Şahin, İsmet Emir, Özdeniz Alperoğlu, Rüstem Öztürk.
İşte seyircilerin tepkisi geliyor. Harika bir görüntü gerçekten de tüm ekip arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
En iyi peşrev. Üçüncü Tevfik Gülten, Edirne Belediyesi Spor Kulübü.
Çok güçlü, çok tecrübeli bir TRT ekibi Kırkpınar'da tüm müsabakaların başpehlivanlıkta sizlere ulaşması için yoğun çaba harcadı.
İkinci Caner Yaykın, Edirne Belediyesi Spor Kulübü. Ali Rıza Özkaralar, Edirne Belediyesi Spor Kulübü ve birincimiz.
İlk sarılan sanırım eşiydi. Evet. <laughs>
Ne büyük sevinç, ne büyük gurur.
Türkiye Geleneksel Spor Dalları Federasyonu Başkanı Sayın Hakan Kazancı davet ediyorum.
Çünkü en zor anında hep yanında ve eski milli güreşçi, bayan milli güreşçimiz eşi değerli üstadım da zaten dile getirmişti. Hüsnü Kaftan.
Şimdi Faruk, şöyle desem ben, bir film yapsak bunun adını ne koyarsınız dese ben devlerin sonu derim.
Teşvik bir boy pehlivanları Fırat Bozca, Mustafa Yanmaz, Hamza Yan, Orhan.
Bakın Ali Gürbüz gitti, Cengiz Han gitti, Orhan Okulu.